Osmaniye'de yirmi gün tedavi gördüğü hastanede on iki Nisan günü ölen elli üç yaşındaki Mehmet Yörük'ün eşi Sebile Yörük'ten canlı yayında cinayet itirafı gelmişti. Müge Anlı'ya cinayeti itiraf eden Sebile Yörük, "Mustafa Samagan, olay günü evimize geldi, getirdiği suyu eşime içirdi, eşim suyu içtikten sonra tarhana çorbası içmeye başladığı anda rahatsızlandı, Mustafa Samagan saatlerce bekletti, 'Mehmet aramızdan ayrılacak, biz birlikte olacağız' dedi" diyerek olayın tüm ayrıntılarını anlatmıştı. İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri, canlı yayına gelerek Mustafa Samagan ve Sebile Yörük'ü ters kelepçeyle gözaltına alarak emniyete götürdü. Cinayeti itiraf eden Sebile Yörük ve Mustafa Samagan, Gayrettepe Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki bir günlük işlemlerinin ardından sorgulanmak üzere olay yeri olan Osmaniye'ye götürüldü. Canlı yayındaki cinayet itirafı sonrası Mehmet Yörük cinayetinin zanlıları olay yeri olan Osmaniye'de. Sebile Yörük ve yasak aşk yaşadığı Mustafa Samagan'ın Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği'ndeki iki günlük gözaltı süreci tamamlandı. Sebile Yörük ve Mustafa Samagan, Osmaniye Adliyesi'ne sevk edildi, önce savcı sonra hakim karşısına çıkacaklar.